Hazreti İdris Aleyhisselam'ın sohbeti öyle güzel biriydi ki onu dinlemeye melekler bile gelirdi. Hatta öyle ki bir gün Azrail bile onu dinlemeye gelmişti ve Hazreti İdris bu sırada onunla tanışmıştı. Fakat Hazreti İdris'in ilginç bir isteği oldu Azrail meleğinden. Bir defa canımı alıp tekrar geri verir misin dedi. Can çıkarken ki o hissi çok merak ediyorum. Azrail meleği bunun iznini aldıktan sonra Hazreti İdris'in bu isteğini kabul etti ve onun ruhunu bedeninden ayırdı. Çok tuhaf bir deneyimdi bu Hazreti İdris için. Fakat birkaç isteği daha olacaktı. Cennet ve cehenneme de girmek istiyorum. Bu istekleri de kabul edilmişti. Azrail önce onu cehenneme soktu, ardından da cennete. Fakat cennete girmeden önce bir şartı vardı. Daha doğrusu bir uyarı. Cennete girdikten sonra çıkmak istemeyeceksindir dedi. Merak etme dedi Hazreti İdris. Bunun üzerine Azrail Hazreti İdris'e cenneti dolaştırdı ve sonra da ayrılık vakti gelmişti. Cennetten çıktılar. Fakat tam o sırada Hazreti İdris ayakkabımı cennet